Merhaba çocuklar, bugün sizlere gaz basıncı konusunu anlatacağım. Ee, sizlerin de bildiğiniz gibi dünyamızın etrafı atmosfer adını verdiğimiz bir tabakayla kaplıdır. Biliyorsunuz bu tabakanın içinde bazı gazlar var. Biz buna hava da diyoruz. Hangi gazlar var? İşte en fazla miktarda azot gazı var, yüzde yetmiş civarında, yüzde yirmi bir civarında işte oksijen gazı var. Geçtiğimiz yıllarda bunları öğrendiniz. İşte su buharı var, karbondioksit var vesaire. Yani atmosfer tabakasının içi gaz tanecikleriyle dolu değil mi? İşte bu gaz tanecikleri de e, ağırlıkları sebebiyle yer küreye bir basınç uyguluyorlar. Üzerimizde çok kalın, neredeyse on bir bin kilometre civarında bir atmosfer tabakası var ve bu atmosfer tabakası da ne yapıyormuş? Hem yeryüzüne hem de içinde bulunan tüm cisimlere bir basınç uyguluyormuş. Bakalım hemen, atmosferdeki gazlar hem yeryüzüne hem de içerisinde bulunan tüm yüzeylere ağırlıkları nedeniyle bir basınç uygularlar. Birim yüzeye etki eden bu kuvvete açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Çocuklar, işte bu atmosferin yeryüzüne ve içinde bulunan tüm cisimlere yaptığı basınca biz atmosfer basıncı diyoruz ya da açık hava basıncı diyoruz ve P sıfırla gösteriyoruz. Biliyorsunuz önceki videolarda katı basıncı ve sıvı basıncı videolarında da biz yine basıncı P harfiyle gösteriyorduk uzun uzun yazmak yerine. Atmosfer basıncını da hava basıncını da P sıfır, açık hava basıncını da P sıfırla göstereceğiz. Açık hava basıncı yeryüzüne yakın yerlerde daha büyüktür. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Hemen bakalım şuradan. Mesela e, deniz seviyesindeki bir yerde bizim üzerimize etki eden açık hava basıncı daha fazladır. Yukarılara çıktıkça üzerimize etki eden açık hava basıncı azalacak. Hatta işte bir dağın tepesine çıktığımızda da en az açık hava basıncı bize etki edecek. Ee, peki şöyle yazabilir miyiz mesela? A noktasındaki açık hava basıncı büyüktür B noktasındaki açık hava basıncından. Daha da yukarı çıkarsak C noktasındaki açık hava basıncı da en küçüktür. Peki neden? Gelin bakalım bunu inceleyelim çocuklar. Şimdi şurası yeryüzü olsun ve yeryüzünün üzerindeki o söylediğimiz on bir bin kilometre kalınlığındaki atmosfer tabakası olsun. Şimdi atmosfer tabakasını bir incelersek gazlardan oluşuyor demiştik ama bakın bu gazlar yeryüzüne yakın yerlerde ne kadar yoğunlaşmış, farkında mısınız? Buradaki gaz tanecikleri daha fazla, biraz yukarı çıkıldığında gaz tanecikleri daha da az. En yukarıda atmosferin üstlerine doğru gidildikçe, gidildikçe de e, gaz tanecikleri daha da seyrek. İşte çocuklar burada gaz tanecikleri çok fazla olduğu için, yani şu bölgeden bahsediyorum şimdi, deniz seviyesinde olan en aşağıdaki bölgeden. Gaz tanecikleri çok fazla olduğu için burada, yani deniz seviyesinde üzerimize etki edecek, şöyle gösterelim, gaz basıncı çok çok fazla oluyor.
Evet, biraz daha yukarı çıktığımızdaki gaz tanecikleri daha az olacağı için burada üzerimize etki edecek gaz basıncı görüyorsunuz biraz daha azaldı. Daha da yukarılara çıktığımızda görüyorsunuz gaz tanecikleri daha da az ve dolayısıyla burada etki eden gaz basıncı görüyorsunuz daha da azaldı. İşte demek ki neymiş? Yeryüzüne yakın yerlerde gaz basıncımız daha büyük, açık hava basıncı, ama yükseklere çıktıkça açık hava basıncımız azalıyormuş. Şimdi hemen devam edelim ve bakalım bu açık hava basıncının varlığı nasıl ispatlanmış? Açık hava basıncının varlığını çocuklar ilk kez yaptığı deneyler ile İtalyan bilim adamı Torricelli ispatlamış. bin altı yüzlü yıllarda ispatlıyor. Peki Torricelli nasıl ispatlıyor açık hava basıncının varlığını? E, tabii ki o zaman teknoloji bugünkü gibi gelişmemiş ve kullandığı, görüyorsunuz, bir cam boru bir metre boyunda. Sonra bir civa çanağı dediğimiz bir kap kullanıyor ve içini e, civayla dolduruyor. Şöyle gösterelim bunu da. İçini civayla dolduruyor ve sonra o bir metre civarında dediğimiz cam borunun içini de civayla dolduruyor. Ve çocuklar cam boruyu şöyle düşünelim. Civayla ağzına kadar doldurdu ve parmağıyla cam borunun üzerini kapatıp civa çanağın içine bu cam boruyu şu şekilde evet daldırıyor. Bakın burada görüyorsunuz. Daldırdığı zaman tabii ki bunun ağzına kadar doluydu ya civayla. Bakıyor ki bir miktar civa şu alttaki civa çanağının içine akıyor. Ama biz normalde ne bekleriz? Yer çekimi diye bir şey var değil mi? Bunun içindeki civanın tamamen aşağı boşalmasını ve civa çanağıyla tüp içindeki civa seviyesinin eşitlenmesini bekleriz. Ama bakın gördüğünüz gibi eşitlenmiyor ve belli bir değerde civa seviyesi kalıyor. Sonra bu değeri ölçüyor ve bu değerin yetmiş altı santim olduğunu buluyor. Yani yetmiş altı santimden daha aşağı inmiyor civa. Burada böyle kalıyor bu seviyede. Sonra buradan diyor ki bir etki var. Bu ca-, e, civa çanağının içindeki civayı ittiren bir kuvvet var, bir etki var diyor. Yani bu içindeki civanın tamamen boşalıp civanın içine akmasını engelleyen bir etki var diyor. Ve bunun da tabii ki ne olabilir bu? Etrafta ne var şu anda? Hangi kuvvet etki edebilir bu civa çanağının içindeki civaya? Tabii ki açık hava basıncı, yani P sıfır. Demek ki çocuklar açık hava basıncı öyle bir kuvvet uyguluyor ki civa çanağının içindeki civaya, e, tüpün içinden civanın kaba akmasını engelliyor. Demek ki o kadar büyük bir, e, kuvvet değil mi açık hava basıncı?
Peki açık hava basıncını P sıfır ile göstereceğiz dedik bundan sonra ya da atmosfer basıncı. Demek ki şöyle diyebilir miyiz? Atmosfer basıncı eşittir yetmiş altı santimetrelik civanın basıncına. Atmosfer basıncı eşittir yetmiş altı santimetrelik civanın basıncına. Civayı biliyorsunuz H G harfleriyle gösteriyorduk sembolü. Bu da eşittir bir atmosfer basıncı. Yani atmosfer basıncını söylerken çocuklar birim olarak bunu da kullanıyoruz. İşte bir atmosfer, sıfır nokta beş atmosfer gibi e, ya da yetmiş altı santimetre civa ya da yetmiş dört santimetre civa gibi bunu da kullanabiliyoruz. Peki daha sonra Torricelli ne yapmış? Bu deneyi burada bakın ne zaman yapmıştı? Deniz seviyesinde yapmıştı. Yani yüksekliği en az olan yerde ve de sıfır derece sıcaklıkta yapmıştı. Sonra diyor ki acaba daha yukarılara çıksam, daha yüksekte bu deney nasıl olur diye. Bakın burada çocuklar deniz seviyesinde yaptığı deney yetmiş altı santim çıktı şuradaki civa yüksekliği. Daha sonra biraz daha yukarı çıkıyor. Bakın daha yukarıda aynı deneyi yapıyor ve burada açık hava basıncı daha düşük olduğu için yüksekliğimiz nerede kalıyor? yetmiş santimde kalıyor. Yani o kadar fazla şuradaki kadar ittiremiyor. Neden? Çünkü atmosfer basıncı düştü. Bakın yukarı çıktıkça atmosfer basıncı daha da düştüğü için bu sefer tüpün içindeki civayı daha da az ittirebiliyor ve dolayısıyla değer bakın altmış sekiz santim çıkıyor. Yani civa yüksekliği gitgide yükseklik arttıkça bir dikkat edelim. Burada yetmiş altı santim ölçülmüştü. Burada yetmiş santim. Gitgide daha da kısa altmış sekiz santim gibi yukarılara çıkıldıkça bu civa seviyesinin yüksekliği azalıyor. Peki civa seviyesinin yüksekliği nelere bağlıymış? Deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça azalıyormuş. Bakalım başka nelere bağlıymış? Sıvının yoğunluğuna. Yani bu deneyde kullandığımız sıvının yoğunluğuna da bağlı. Biz ne kullanmıştık? Civa kullandık. Civanın yoğunluğu kaç? on üç virgül altı. Sorularda genellikle şöyle çıkıyor. Civa yerine su kullansaydık ne olurdu diye. E, suyun yoğunluğu neydi? birdi. Civa yerine su kullanırsak çocuklar ne olur? Bir düşünün bakalım. Açık hava basıncı ya da şuradan bakalım. Açık hava basıncı suyu çok daha kolay ittirecek değil mi? Şuradan çok daha rahat bir kuvvet uygulayarak suyun şu tüp içinde daha fazla yükselmesine sebep olacak. O zaman bize bir metrelik boru yetmeyecek. Yani su kullanılsaydı çocuklar on metrenin daha da üzerinde bir cam boru kullanmamız gerekirdi. Neden? Çünkü civamız çok yoğun, on üç virgül altı ve açık hava basıncı bunu bu kadar ittirebilmiş, yetmiş altı santim kadar. Ama yoğunluğu civadan çok daha küçük olan suyu kullansaydık çok daha rahat bir şekilde ittirecek ve tüpün içerisinde çok daha fazla yükselmesine sebep olacaktı. Bize bir metrelik tüp Yetmeyecekti. Cam boru yetmeyecekti. on metrenin üzerinde bir cam boru kullanmamız gerekecekti. Demek ki sıvının yoğunluğuna da bağlıymış bu yükseklik. Bakalım başka nelere bağlıymış? Ortamın sıcaklığına. Çocuklar, eğer biz daha sıcak bir ortamda mesela sıfır derecede ölçmüş de Torricelli, otuz derecede ölçseydi ne olurdu? Sıcaklıkla birlikte biliyorsunuz sıcaklıkla birlikte maddeler genleşiyordu, genişliyordu. Eğer biz sıfır derecede değil de otuz derecede ölçseydik o zaman bu içindeki civa da genleşecekti. Genleşince de bu seviye daha da yukarıda çıkacaktı, daha yüksek çıkacaktı. Demek ki bunlara bağlıymış. Ne? Şuradaki yükseklik, sıvının yüksekliği. Peki nelere bağlı değil? Sorularda çıkıyor. O yüzden bunlardan bahsediyorum. Nelere bağlı değil? Mesela borumuzun genişliğine bağlı değil bakın. Cam borunun genişliği, şekli, bakın farklı bir şekilde cam boru kullanabiliriz. Duruş açısı, bakın burada belli bir açıyla durmuş. Bunlara bağlı değil çocuklar hiçbirine. Hepsinde de yine aynı yükseklikte çıkardı civamız. Demek ki nelere bağlıdır dersi yüksekliğe, sıvının yoğun, ne yüksekliğine? Deniz seviyesinden olan yüksekliğe bağlı, sıvının yoğunluğuna bağlı, deneyde kullandığımız sıvının yoğunluğuna ve ortamın sıcaklığına bağlı. Çünkü maddeler genleşir sıcaklıkla birlikte. Ama nelere bağlı değil? İşte borumuzun şekline bağlı değil, borumuzun genişliğine bağlı değil ve de duruş açısına bağlı değil. Evet çocuklar, biliyorsunuz pandemi sürecindeyiz. Dolayısıyla biz e, sınıfta yapmak istediğimiz bazı deneyleri yapamadık ve ben de öğrencilerimden böyle kısa videolar istedim. E, bu videolarda bana açık hava basıncının varlığını gösteren deneyler e, çekmelerini istedim. Onlar da çekmişler. Ben de biraz sonra sizinle paylaşacağım bu deneyleri. İlk deneyimiz çocuklar, sizin de belki evde yapmışsınızdır, muhtemelen yapmış olduğunuz bir deney. Önce bardağa su dolduruyoruz ve sonra onun ağzını bir kağıtla kapatıyoruz ve bardağı ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimiz zaman bardağın içindeki sıvı dökülmüyor. Neden dökülmüyor? Çünkü etrafta ne var çocuklar dışarıda hep bahsettiğimiz? Evet, hava var. Açık hava basıncı var. Dolayısıyla bu hava bir basınç uyguluyor kağıdımıza. Ve dolayısıyla kağıdımız da e, açılmadığı için basınçtan dolayı içindeki sıvı da dökülmemiş oluyor. Buraya ne yazalım çocuklar? Atmosfer basıncından dolayı. Atmosfer basıncından dolayı. Bazen deney yorumlama soruları çıkıyor. O yüzden bu deneylerden, bu deneyleri tek tek yorumlayacağız. Şimdi deneyimizi izleyelim. Evet çocuklar, bardak deneyini izlediniz. Yine öğrencilerimin yaptığı başka bir deneyi izleteceğim size ama ondan önce biraz deneyden bahsedeyim. Şimdi bir tane haşlanmış yumurtayı alıyoruz. E, şişenin ağzına koyuyoruz ve e, yumurta şişeden içeriye girmiyor, düşmüyor. Çünkü yumurtamız daha geniş. E, çapı daha fazla şişenin çapından.
Çocuklar içeride, dışarıda ne var? Daha önce de bahsettiğimiz gibi hava var. Dolayısıyla bu havanın yaptığı bir açık hava basıncı var ya da atmosfer basıncı demiştik. İçeride de hava olduğu için İçeriden de dışarıya doğru bir açık hava basıncı var. Dolayısıyla iç basınçla dış basınç birbirine eşit olduğu için buraya da iç basınç yazalım. Yumurtamız düşmüyor. İçeriden de dışarıdan da ittiren kuvvet eşit. Ama şuraya bakalım. Şimdi şişemizin içinde bir miktar e, işte kağıt yakıyoruz. Kağıdı yakınca çocuklar içerideki hava genleşip dışarı çıkıyor. Dolayısıyla içeride çok az hava kalıyor. Yani iç basınç düşüyor, azalıyor. Ama dış basınç hala aynı P sıfır. Dolayısıyla dışarıdaki basınç iç basınçtan büyük olduğu için yumurtayı içeriye doğru itiyor. Gelin öğrencilerimin yaptığı deneyi izleyelim. Evet çocuklar, diğer bir deneyimizde e, pet şişe deneyi. Şimdi pet şişenin normal şartlarda bakıyoruz, iç basıncıyla dış basıncı birbirine eşit. Çünkü içinde hava var. Hava olduğu için içeride de e, hava var, dışarıda da hava var ve dolayısıyla basınçlar eşit. Ancak biz pet şişenin içinde bir miktar kağıt ya da kibrit yakarsak ve daha sonra da şişemizin ağzını hemen kapatırsak ne oluyor şimdi? İçeride e, bir ateş yaktığımız zaman içerideki hava genleşip dışarı çıkıyor önce. Ya da şöyle de diyebiliriz, içerideki oksijeni yanma sırasında biliyorsunuz oksijen kullanır. E, o ateş yanarken içerideki oksijeni kullanıyor ve iç basınç ne oluyor? Düşüyor. Ama dışarıda ne vardı? Dış basınç hala atmosfer basıncı var. Ve biz şişemizin ağzını kapattığımız için dışarıdaki basınç şişenin içine giremiyor. Ve dışarıdaki bu atmosfer basıncı ne yapıyor? Şişemizin bu şekilde şeklini değiştiriyor. Yani büzüştürüyor aslında içeri doğru. E, pet şişemizin şekli değişiyor. Şimdi videomuzu izleyelim.
Şimdiki deneyimizde de çocuklar bardağın içinde mum yakarak içerideki e, oksijenin havanın azal, oksijenin yanarak havanın azalmasını istiyoruz. Ve içerideki e, hava azalınca basınç da düşecek. Bakın basınç düştüğü için dış basınç yani açık hava basıncı suyu bardağın içine doğru itecek. Ve bardağın içine suyun nasıl dolduğunu gözlemleyeceğiz. Şimdi de vantuzları ve e, lavabo pompalarını inceleyelim. Şimdi vantuzlar peki nasıl çalışıyor? Yapıştırıcı kullanmadan nasıl duvara yapıştırabiliyoruz ya da fayansa? Vantuzun üzerinden bir kuvvet uyguladığımızda içindeki havayı dışarı atıyoruz. Bakın. Evet. Ve dolayısıyla içindeki hava, şöyle yandan bakalım. İçindeki havayı dışarı atınca iç basınç düşüyor ve dışarıdan etki eden bir basınç var değil mi? Ne? Açık hava basıncı. Açık hava basıncı da e, bu vantuzun duvarda bu şekilde e, sabitlenmesini sağlıyor. Yani şöyle de gösterirsek içerideki havayı önce ne yapıyormuşuz? Şöyle bastırarak buradan bir kuvvet uygulayarak F yazalım. İç basıncı düşürüyoruz. İç basınç az. Dolayısıyla ne oluyor? Dışarıdan açık hava basıncı vantuzu ittiriyor ve vantuzun duvara bu şekilde e, sabit kalmasını sağlıyor. Buraya da bir ağırlığımızı asıyoruz ve böylece kullanmış oluyoruz. Çocuklar bir dahaki videomuzda kapalı kaplardaki gaz basıncı konusunu işleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.